Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle bir dakika. Hı. Evet, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar ve kutu falan açacağız. Böyle bazı şeyler var. Videodan önce ben yanlışlıkla şey yapacaktım. Bandita şeyli alacaktım arkadaşlar videoda. Ama yanlışlıkla tıkladım abi 30 taşa. Yanlışlıkla aldım bunu. Videoda alacaktım. Ama bir şey olmaz yani, almış olduk en azından. Bugün Shelly ile bir el oynayacağım. Hem siz de kostümü görmüş olursunuz. <clears throat> Bir yer şimdi oynayalım. Tek hesaplaşma. Bu arada arkadaşlar, ben size ID'mi göstereyim size. 89Q99G8VR. Buradan bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz ve oynayabiliriz. Şimdi ilk maçımıza giriyoruz. Hadi bayım. Güzel bir maç olsun abi. İlk önce şu Brock'la bir uğraşalım. Gerizekalı oğlum. Hop, aldım. Uzak. Oh, oh, çok iyi öldürdük. Biraz lagım var arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle. Hop. Bayağı bir lagım varmış hatta, biraz da değil. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, maçta kaybettik. 498 kupaya düştüm. Maalesef ki. Şimdi ben bir şey karar verdim. Şu olayları bir yapalım. Şimdi burada 200 güç puanımız var abi. Şöyle bir inceleyelim. Bu ikisi varmış. Şuna Emze bunu verelim abi. Bakalım artık yükseltilebilir. Hatta yükseltelim de. Hop. Hop, güzel. Emz seviye 6 yaptık. O çok iyi oldu benim için. Çünkü bayağı uğraştırıyordu beni Emz. Hemen şuradan ikinci güç puanımı da 8 bite vermek istiyorum. 8 bit galiba 5 seviye olacak çünkü. Ay pardon. Şey yapmadık onu. 5 seviye yani 200 güç puanı vermedik. Aynen. Neyse, 5 seviye 5 seviyedir abi. 257 altınım kaldı. Şu mega kutudan biraz altın lazım. Evet. Bugün bunları açacağız arkadaşlar. Kulübümüze de gelebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bir kulübümüz var. YT Karantina Resmi Kulübü. Bizim kulübümüz. Gereken kupamız 1200 arkadaşlar. 1200 kupa biriktirip direkt kulübe cumburlop atlayabilirsiniz. <laughs> Şimdi büyük kutuyu açıyorum. Dur, şu Landi'yi yazalım. Biz de bari Landi yazalım. Landi yazmıştım ben, değil mi? Yok. Yazmamışım. Landi. Ah. Ne var bu Landi'de? Ne olabilir ki Landi yani? 65 yani bir şey çıkmadı. Çok Landi.
Bir daha yaptım. Açıyorum. Şöyle okşayalım. Hop. 5. Artık bir şey çıksın abi ya. Arkadaşlar gerçekten diyorum, ben çok şanssız bir insanım ya. Abi 20 tane mega kutu açtım. Hiçbirinden karakter çıkmadı. Ve daha destanslarım duruyor. O ne lan öyle? Dur. Ha, Daryl. Bunu yapalım. Seviye 6 Brock gelmiş bir de galiba. Ha, Jesse mi gelmiş? Bilmiyorum. Piper'a da verebilirmişim aslında. Piper çok güçsüz kaldı. Şimdi şu Shelly'yi 500 edelim abi. Oha lan. Bu arada evde tadilat var. Kusura bakmayın, biraz ses gelebilir. Haydi bakalım. Speed. İnsan ol. Tamam mı? İnsan olacaksın. Bir 8 bitin insan olabilmesi için Shelly'lere saldırmaması gerekir. Anladın mı? Bir 8 bitin. Dur bakayım. Bak çıktı ama nasıl sıkacak bak, gördün mü? Dur ben şuna bir... Abi lagım var ya. Uf, Allah'ım yarabbim. Bitiriyorum abi, yeter ya.